Bilgisayarlar icat edildiğinden beri aslında sadece abartılmış hesap makineleri oldular. Programcılar tarafından kendilerine verilen tam talimatları yerine getiren makineler. Ama şimdi inanılmaz bir şey oluyor. Bilgisayarlar tıpkı bizim gibi öğrenme, düşünme ve iletişim kurma yeteneği kazanmaya başladı. Artık daha önce sadece insanların yapabildiği yaratıcı, entelektüel işleri yapabiliyorlar. Bu teknolojiye üretken yapay zeka diyoruz. Ve muhtemelen bunu ChatGPT gibi ürünler aracılığıyla zaten deneyimlemişsinizdir temelde. Zeka artık bir hizmet olarak sunuluyor. Bir nevi ağ gibi gökyüzünde yüzen dev bir beyin, herkesin konuşabileceği, mükemmel değil ama oldukça yetenekli ve üstel bir hızla gelişiyor. Bu gerçekten büyük bir olay. Bu, gezegendeki hemen hemen her kişi ve şirketi olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkileyecek. Bu video, üretken yapay zekanın ne olduğunu abartının ötesinde pratik terimlerle anlamanıza yardımcı olmak için burada bu teknolojiyi bir birey, ekip ya da şirket olarak ne kadar iyi anlarsanız, yapay zeka çağında hayatta kalmak ve başarılı olmak için o kadar iyi donanımlı olursunuz. İşte bunun için aptalca ama faydalı bir zihinsel model: bodrumunuzda Einstein var. Aslında herkesin var. Einstein derken aslında yaşamış olan her zeki insanın birleşimini kastediyorum. İstediğin zaman Einstein'la konuşabilirsin. Tüm insan bilgisine anında erişimi var ve istediğin her şeyi birkaç saniye içinde yanıtlayacak, asla sabrı tükenmeyecek. Ayrıca istediğin her rolü üstlenebilir, komedyen, şair, doktor, koç olabilir ve o alanda bir uzman olacaktır. Ama bazı insana benzer sınırlamaları var, hata yapabiliyor, hızlıca sonuçlara varabilir, seni yanlış anlayabilir. Ama en büyük sınırlama aslında senin hayal gücün ve onunla etkili bir şekilde iletişim kurma yeteneğin. Bu beceri istem mühendisliği olarak bilinir ve yapay zeka çağında bu okumak ve yazmak kadar hayati bir öneme sahip. Çoğu insan bodrumunuzdaki bu Einstein'ın neler yapabileceğini büyük ölçüde küçümsüyor. Gerçek Einstein'a gidip bir lise raporunu gözden geçirmesini istemek ya da dünya çapında 5 yıldızlı bir şef kiralamak gibi ve onun soğan doğramasını sağlamak, Einstein'la ne kadar çok etkileşimde bulunursan, sana ya da şirketine yardımcı olmanın şaşırtıcı ve güçlü yollarını o kadar çok keşfedeceksin. Tamam. Yeterince abartılı metaforlar. Bazı terimleri netleştirelim. AI, bildiğiniz gibi yapay zeka anlamına geliyor. Yapay zeka yeni değil. Makine öğrenimi ve bilgisayarla görme gibi alanlar 10 yıllardır var. Bir YouTube önerisi ya da bir web arama sonucu gördüğünüzde ya da bir kredi kartı işlemi onaylandığında bu gelenektendir. Yapay zekanın eylemdeki hali. Üretken yapay zeka, mevcut içeriği bulmak ya da sınıflandırmak yerine yeni, özgün içerik üreten yapay zekadır. Bu, örneğin GPT'deki G büyük dil modelleri ya da LLM'ler, normal insan dili kullanarak iletişim kurabilen bir tür üretken yapay zekadır. ChatGPT, OpenAI şirketinin bir ürünüdür. Bir LLM olarak başladı. Temelde yeni bir mimari olan dönüştürücü mimarisini kullanan gelişmiş bir sohbet robotuydu ki, bu arada GPT'deki T de budur. İnsan dilinde o kadar akıcı ki herkes kullanabilir. Bir yapay zeka uzmanı ya da programcı olmanıza gerek yok. Ve işte bu tüm devrimi tetikleyen şeydi.
Peki bu aslında nasıl çalışıyor? Yani büyük bir dil modeli yapay bir sinir ağıdır. Temelde birbirine bağlı bir dizi sayı. Da parametre, beynimizin birbiriyle bağlantılı bir dizi, nöron ya da beyin hücresinden oluşması gibi sinir ağları sadece sayılarla çalışır. Sayıları gönderiyorsunuz ve parametrelerin nasıl ayarlandığına bağlı olarak tüm sayılar çıkıyor. Ama her türlü içerik, metin ya da görseller gibi sayılarla temsil edilebilir. Yani diyelim ki köpekler şunlardır yazıyorum. Bunu büyük bir dil modeline gönderdiğimde bu sayılara dönüştürülüyor, sinir ağı tarafından işleniyor ve ardından elde edilen sayılar tekrar metne dönüştürülüyor. Bu durumda kelime hayvanlar, köpekler, hayvanlardır. Yani evet, bu temelde bir tahmin. Sonraki kelime makinesi. İlginç kısım şu ki eğer o çıktıyı alıp girdiyle birleştirirsek ve modeli tekrar çalıştırırsak o zaman devam edecek. Yeni kelimeler ekliyorum. ChatGPT'ye bir şey yazdığınızda arka planda olan şey bu. Bu durumda örneğin tamamen bir hikaye üretti ve daha fazla istem ekleyerek bunu sonsuza kadar sürdürebilirim. Büyük bir dil modelinin milyarlarca hatta trilyonlarca parametresi olabilir. Bu yüzden onlara büyük deniyor. Peki bu sayılar nasıl ayarlanıyor? Yani manuel programlamayla değil. Bu imkansız olurdu. Ama eğitimle, tıpkı bebeklerin konuşmayı öğrenmesi gibi bir bebeğe nasıl konuşacağı söylenmez. Ona bir kullanım kılavuzu verilmez. Bunun yerine etrafındaki insanların konuşmalarını dinliyor ve yeterince duyduğunda kalıbı görmeye başlıyor. Öncelikle birkaç kelime söylüyor. Bu da ebeveynlerini çok mutlu ediyor. Sonra daha sonra tam cümleler kurmaya başlıyor. Benzer şekilde. Bir eğitim sürecinde dil modeline öğrenmesi için akıl almaz miktarda metin veriliyor. Çoğunlukla internet kaynaklarından. Sonra tüm bunlarla tekrar tekrar bir sonraki kelimeyi tahmin et oyunu oynar ve parametreler otomatik olarak ayarlanır. Bir sonraki kelimeyi tahmin etmede gerçekten iyi olmaya başlayana kadar buna geri yayılım denir. Bu da ah yanlış tahmin ettim, şeyleri değiştirmem gerek demenin şık bir terimidir. Ancak gerçekten faydalı olabilmesi için bir modelin insan eğitimi de alması gerekiyor. Buna insan geri bildirimiyle pekiştirmeli öğrenme denir. Ve bu, insanların modelin çıktısını titizlikle test edip değerlendirdiği ve geri bildirim verdiği binlerce saati içerir. Bir köpeği iyi davranışları pekiştirmek için tıklayıcıyla eğitmek gibi. Bu yüzden GPT gibi bir model sana bir bankayı nasıl soğutacağını söylemez, bir bankayı nasıl soygun yapacağını çok iyi biliyor ama insan eğitimi sayesinde suç işlemelerine yardım etmemesi gerektiğini öğrenmiş. Eğitim tamamlandığında model genelde donmuş durumda olur. Sadece daha sonra yapılabilecek bazı ince ayarlar dışında GPT'deki P önceden eğitilmiş anlamına geliyor. Gelecekte muhtemelen sadece eğitim ve ince ayar sırasında değil, sürekli öğrenebilen modellerimiz olacak. Şimdi ChatGPT bir başlangıç yapmış olsa da GPT dışarıda tek model değil. Aslında yeni modeller mantarlar gibi türemeye başladı.
Hız, yetenek ve maliyet açısından çok farklılık gösteriyorlar. Bazıları indirilebilir ve yerel olarak çalıştırılabilir. Diğerleri ise sadece çevrimiçi. Bazıları ücretsiz ya da açık kaynak, diğerleri ise ticari ürünler. Bazıları kullanımı süper kolayken diğerleri karmaşık teknik ayarlar gerektiriyor. Bazıları belirli kullanım durumları için özelleşmiş, diğerleri daha genel ve neredeyse her şey için kullanılabilir. Ve bazıları eş pilotlar veya sohbet pencereleri şeklinde ürünlere entegre edilmiştir. Vahşi batı burası. Sadece aklında bulunsun ki genelde ödediğin kadarını alırsın. Yani ücretsiz bir modelle Bodrum'unda Einstein yerine sadece akıllı bir lise öğrencisi buluyor olabilirsin. Örneğin GPT 3.5 ile arasındaki fark nedir? Ve GPT-4. Devasa. Farklı türde içerikler üreten, farklı türde üretken yapay zeka modelleri olduğunu unutma. Metin metin modelleri mesela GPT-4 metni girdi olarak alır ve metni çıktı olarak üretir. Metin doğal dil olabilir ama aynı zamanda kod, JSON veya HTML gibi yapılandırılmış bilgiler de olabilir. Ben de programlama yaparken kod üretmek için bunu çok kullanıyorum. Bu inanılmaz derecede zaman kazandırıyor ve ürettiği koddan da çok şey öğreniyorum. Metin görüntü modelleri ne istediğinizi tarif ettiğinizde görüntüler üretecek. Bir resim sizin için oluşturulacak. Hatta bir stil de seçebilirsin. Görüntü görüntü modelleri görüntüleri dönüştürme veya birleştirme gibi şeyler yapabilir. Ve elimizde belirli bir görüntünün içeriğini tanımlayan görüntüden metne modelleri var. Ve ses metne modelleri toplantı notları gibi şeyler için faydalı olan ses transkripsiyonları oluşturur. Metin sese modelleri bir istemden müzik veya sesler üretir. Örneğin işte istemden üretilen bazı sesler, insanlar yoğun bir yolda konuşuyor. Tamam arkadaşlar, şimdi ne var? Teşekkür ederim. Ve bir istemden video üreten metin video modelleri bile var. İster istemez izlerken zevklerine göre otomatik olarak bir sonraki bölümü üreten sonsuz film serilerine sahip olacağız. Düşünürseniz biraz korkutucu. Şu anda bir trend, çok modlu yapay zeka ürünleri, yani farklı modelleri tek bir üründe birleştiriyor olmaları, yani metin, görüntü, ses gibi şeylerle. Araçları değiştirmeden çalışabiliriz. ChatGPT mobil uygulaması bunun iyi bir örneği. Eğlence olsun diye bu odanın bir fotoğrafını çektim. Eşyaları nereye saklayabileceğimi sordum. Bunu biraz seviyorum. Ocaktan bahsetti ama oranın sıcak olabileceği konusunda uyardı. Bir şeyleri çözmem gerektiğinde mesela bu videonun içeriği gibi. ChatGPT'yi bir düşünce tahtası olarak kullanarak yürüyüşe çıkmayı seviyorum. Öncelikle benden bir şey istemediğim sürece her zaman tamam kelimesiyle yanıt vermeni söylüyorum. Bu şekilde sadece dinleyecek ve kesmeyecek. Düşüncelerimi döktükten sonra geri bildirim istiyorum, biraz tartışıyoruz ve sonra özetlemelerini ve metin halinde yazmalarını istiyorum. Bunu denemeyi gerçekten tavsiye ederim. Bunu kullanmak için gerçekten faydalı bir yol. Görünüşe göre Einstein sonunda Bodrum'da sıkışıp kalmamış, onu yürüyüşe çıkarabilirsin.
Başlangıçta dil modelleri sadece kelime tahmin edicileriydi. Sınırlı pratik kullanıma sahip istatistiksel makineler. Ama daha büyük hale geldikçe ve daha fazla veriyle eğitildikçe beklenmedik yetenekler kazanmaya başladılar. Teknolojinin geliştiricilerini bile şaşırtan beklenmedik yetenekler, rol yapabilirler, şiir yazabilirler, yüksek kaliteli kod yazabilirler, şirket stratejisini tartışabilirler, hukuki ve tıbbi tavsiyeler verebilirler, koçluk yapabilirler, öğretmenlik yapabilirler. Temelde, daha önce sadece insanların yapabildiği yaratıcı ve entelektüel şeyler, görünüşe göre bir model yeterince metin ve görüntü gördüğünde kalıpları görmeye ve daha yüksek seviyedeki kavramları anlamaya başlıyor. Tam olarak bir bebeğin dünyayı anlamayı öğrenmesi gibi. Basit bir örnek alalım. GPT-4'e bir ip, bir makas, bir yumurta, bir tencere ve bir ateş içeren bu küçük resmi vereceğim. Makasları kullanırsam ne olacak? Model muhtemelen bu tam senaryo üzerinde eğitilmemiştir. Yine de oldukça iyi bir cevap verdi. Bu makasların, yumurtaların, yerçekiminin, ısının doğası hakkında temel bir anlayışı gösteriyor. GPT-4 piyasaya sürüldüğünde onu bir kodlama asistanı olarak kullanmaya başladım ve gerçekten çok etkilendim. Etkili bir şekilde yönlendirildiğinde çalıştığım herkesten daha iyi bir programcıydı. Makale yazımı, ürün tasarımı, atölye planlaması ve onu kullandığım hemen hemen her şeyde aynı şekilde en büyük darboğaz zamanında yetişen mühendislik yeteneğimdi. Bu yüzden kariyerimi değiştirmeye ve bu teknolojiyi nasıl faydalı hale getireceğimi öğrenmeye ve öğretmeye tamamen odaklanmaya karar verdim. İşte bu yüzden video şimdi bir adım geri atalım ve sonuçlarına bakalım. Yaklaşık 300 bin yıldır biz Homo sapiens, dünyadaki en zeki türüz. Tabii ki bu zeka tanımınıza bağlı ama mesele şu ki entelektüel yeteneklerimiz pek de fazla gelişmiyor. Beyinlerimiz binlerce yıldır olduğu gibi yaklaşık aynı boyutta ve aynı ağırlıkta. Bilgisayarlar ise yaklaşık 80 yıldır varlar ve şimdi üretken yapay zeka ile birdenbire insan dillerini akıcı bir şekilde konuşabiliyorlar. Daha önce sadece insanların yapabildiği giderek artan sayıda entelektüel yaratıcı görevi yerine getirebiliyorlar. Yani AI'nin bazı şeylerde daha iyi olduğu ve insanların bazı şeylerde daha iyi olduğu kesişim noktasındayız. Ama yapay zekanın yetenekleri üssel bir hızla gelişiyor. Oysa bizimkiler pek de fazla iyi gelişmiyor. Bu üssel gelişimin ne kadar süre devam edeceğini ya da bir noktada düzleşip düzleşmeyeceğini bilmiyoruz. Ama kesinlikle yeni bir dünya düzenine giriyoruz. Şimdi bu yaşadığımız ilk devrim değil. Ateşi kontrol altına aldık. Tarım yapmayı öğrendik. Baskı makinesini, buhar gücünü, telgrafı icat ettik. Bunlar hepsi devrim niteliğinde değişikliklerdi. Ama bunların yaygınlaşması 10 yıllar ya da 100 yıllar sürdü. Yapay zeka devriminde yeni teknoloji neredeyse anında dünya çapında yayılıyor. Bu değişim hızının üstesinden gelmek hem bireyler hem de şirketler için büyük bir zorluk.
Gözlemlediğim kadarıyla insanlar ve şirketler yapay zeka konusunda farklı zihniyet kategorilerine giriyorlar. Bir tarafta yapay zekanın benim işimi yapamayacağına dair bir inanç ya da bu teknolojiye bakacak zamanımız olmadığına dair bir inanç var. Burası tehlikeli bir yer. Yaygın bir söz var. Yapay zeka senin işini almayabilir ama yapay zeka kullanan insanlar alacak ve bu bireyler hem de şirketler için geçerli. Dengelerin diğer tarafında ise panik ve umutsuzluk var. Yapay zekanın her halükarda işimi alacağına ya da şirketimi iflas ettireceğine dair bir inanç. Bu zihniyetlerin hiçbiri faydalı değil. Yani ben bir orta yol öneriyorum, dengeli ve olumlu bir zihniyet. Yapay zeka beni, ekibimi ve şirketimi inanılmaz derecede verimli hale getirecek. Kişisel olarak bu zihniyetle süper güçler kazandığımı hissediyorum. Fikirden sonuca çok daha kısa bir sürede gidebiliyorum. Ne başarmak istediğime daha fazla odaklanabiliyorum ve şeyleri inşa etmenin zahmetli işlerine daha az odaklanıyorum. Ve ben de çok daha hızlı öğreniyorum. Sanki her an yanımda harika bir mentor var gibi. Bu zihniyet sadece iyi hissettirmekle kalmıyor, aynı zamanda seni geleceğe hazırlıyor, işini ya da şirketini kaybetme olasılığını azaltıyor ve yapay zeka çağında başarılı olma olasılığını artırıyor. Tüm bu belirsizliklere rağmen, yani önemli bir soru şu: yapay zeka çağında insan rolü X'e ihtiyaç var mı? Örneğin doktorlara ihtiyaç var mı? Geliştiricilere, avukatlar mı? CEO'lara, her neyse. Bu soru yapay zeka yetenekleri geliştikçe daha da önemli hale geliyor. Evet, az işler kesinlikle kaybolacak. Ama çoğu rol için bence biz insanlara hala ihtiyaç var. Alan bilgisine sahip birinin hala yapay zekaya ne sorulacağını, nasıl bir talep oluşturulacağını, hangi bağlamın sağlanması gerektiğini ve sonucun nasıl değerlendirileceğini belirlemesi gerekiyor. Yapay zeka modelleri mükemmel değil. Bazen kesinlikle harika olabilirler ama bazen de korkunç derecede aptalca davranabilirler. Bazen hayal görüp çok ikna edici bir şekilde sahte bilgiler verebilirler. Peki yapay zeka yanıtına ne zaman güvenmelisin? Ne zaman iki kez kontrol etmeli? Da işi kendin yapmalısın. Peki ya yasal uyum, veri güvenliği? Bir yapay zeka modeline hangi bilgileri gönderebiliriz ve bu veriler nerede saklanıyor? Bu yargı kararlarını vermek ve yapay zeka modelinin zayıflıklarını telafi etmek için bir insan uzmanına ihtiyaç var. Yani yapay zekayı bir meslektaşın olarak düşünmeni öneririm. Bir ama aynı zamanda birlikte çalışmayı öğrenmen gereken bazı kişisel tuhaflıkları olan bir garip tip. Dahi meslektaşının sarhoş olduğunu ne zaman fark etmen gerektiğini bilmelisin. Bir doktor olarak yapay zeka meslektaşım, var olduğunu bile bilmediğim nadir hastalıkları teşhis etmeme yardımcı olabilir. Bir avukat olarak yapay zeka meslektaşım hukuki araştırmalar yapabilir ve sözleşmeleri gözden geçirebilir. Böylece ben de müşterimle daha fazla zaman geçirebilirim. Ya da bir öğretmen olarak yapay zeka meslektaşım sınavları notlayabilir, ders içeriği oluşturma konusunda yardımcı olabilir, öğrencilere bireysel destek sağlayabilir, VB ve nasıl yardımcı olabileceğimden emin değilsen sadece sor. Ben çalışıyorum. X. Bana nasıl yardımcı olabilirsin? Genel olarak insan ve yapay zekanın birleşiminde. İşte sihir burada yatıyor.
Modeller ile onların üzerine inşa edilen ürünler arasında ayrım yapmak önemlidir. Bir kullanıcı olarak genellikle modelle doğrudan etkileşimde bulunmazsınız. Bunun yerine bir ürün web sitesi veya bir mobil uygulama ile etkileşimde bulunursunuz. Bu da arka planda modele konuşur. Ürünler bir kullanıcı arayüzü sunar ve modelin kendisinin parçası olmayan yetenekler ve veriler ekler. Örneğin ChatGPT ürünü. Mesaj geçmişinizi takip eder. GPT-4 modelinin kendisi herhangi bir mesaj geçmişine sahip değil. Bir geliştirici olarak bu modelleri kendi yapay zeka destekli ürünlerinizi ve özelliklerinizi oluşturmak için kullanabilirsiniz. Örneğin bir e-öğrenme siteniz olduğunu varsayalım. Kurslarla ilgili soruları yanıtlamak için bir sohbet botu ekleyebilirsin. Ya da bir işe alım şirketi olarak adayları değerlendirmeye yardımcı olacak yapay zeka destekli araçlar geliştirebilirsiniz. Her iki durumda da kullanıcılarınız ürününüzle etkileşimde bulunur ve ardından ürününüz modelle etkileşimde bulunur. Bu, kodunuzun modele konuşmasını sağlayan API'ler, yani uygulama programlama arayüzleri aracılığıyla yapılır. İşte OpenAI'yi kullanmanın basit bir örneği. GPT ile konuşmak için API, çok fazla koda ihtiyaç yok. Ve bahsettiğim otomatik aday değerlendirme örneği burada bir iş tanımını alır ve bir klasördeki bir sürü özgeçmişi değerlendirir. Her adayı otomatik olarak ve tesadüfen kodun kendisi çoğunlukla yapay zeka tarafından yazılmış. Bir ürün geliştiricisi olarak yapay zeka modellerini ürününüze zeka eklemek için dışsal bir beyin gibi kullanabilirsiniz. Çok güçlü, üretken yapay zekayı etkili bir şekilde kullanabilmek için iyi bir istem mühendisliği ya da benim tercih ettiğim gibi istem tasarımı konusunda yetkin olmalısınız. Bu beceri hem bir kullanıcı hem de bir ürün geliştiricisi olarak gereklidir. Çünkü her iki durumda da bir yapay zeka modelinden faydalı sonuçlar üreten etkili istemler oluşturabilmeniz gerekiyor. İşte bir örnek, diyelim ki bir atölye planlamada yardım istiyorum. Bu istemin faydalı sonuçlar vermesi olası değil. Çünkü yapay zeka ne kadar akıllı olursa olsun atölyemin bağlamını bilmezse sadece belirsiz, genel önerilerde bulunabilir. İkinci istem daha iyi. Şimdi biraz bağlam sağladım. Bu genellikle yinelemeli olarak yapılır. Bir istem yaz, sonucu gözden geçir, daha fazla bilgi sağlamak için bir takip istemi ekle ya da orijinal istemi düzenle ve iyi bir sonuç alana kadar durulayıp tekrarlayın. Bu üçüncü yaklaşımda benden bir mülakat yapmasını istiyorum. Yani baştan bir sürü bağlam sağlamaktansa aslında şunu söylüyorum. Bana yardımcı olabilmek için neye ihtiyacın var? Ve sonra bir atölye gündemi önerecek. Bu iki şeyi sıkça birleştiriyorum. Biraz bağlam sağlıyorum. Sonra da eğer daha fazla bilgiye ihtiyacı varsa sormasını söylüyorum. Bunlar istem mühendisliği tekniklerine dair sadece birkaç örnek. Yani genel olarak istem mühendisliğinde ne kadar iyi olursanız yapay zekadan o kadar hızlı ve iyi sonuçlar alırsınız. Bunu öğrenmenize yardımcı olacak pek çok kurs, kitap, video ve makale var. Ama en önemli şey pratik yapmak ve yaparak öğrenmektir. Güzel bir yan etki de istem mühendisliğinin gerçekten netlik ve etkili iletişimle ilgili olması nedeniyle genel olarak iletişim becerilerinizin de gelişmesidir.
Bence üretken yapay zekanın bir sonraki sınırı araçlarla donatılmış otonom ajanlar. Bunlar sürekli olarak sizden bir istem beklemek yerine kendi başlarına çalışan yapay zeka destekli yazılım varlıkları. Yani bodrumundaki Einstein'a iniyorsun ve bir liderin bir takım için yapması gerekeni yapıyorsun. Ona yüksek seviyede bir görev veriyorsun ve bunu başarması için gereken araçları sağlıyorsun. Sonra kapıyı açıp kendi işini yürütmesi için dışarı çıkmasına izin veriyorsun. Mikro yönetim olmadan araçlar, internet erişimi, para erişimi, mesaj gönderme ve alma yeteneği, pizza siparişi verme ya da ne olursa olsun gibi şeyler olabilir. Bu nedenle istem mühendisliği daha da önemli hale geliyor. Çünkü otonom araç kullanan ajanın o görev tanımını ne kadar iyi oluşturduğunuza bağlı olarak çok iyi ya da çok zarar verebilir. Tamam, o zaman toparlayalım. İşte bu videodan hatırlamanızı umduğum ana noktalar: üretken yapay zeka hem seni hem ekibini hem de şirketini büyük ölçüde destekleyebilecek süper faydalı bir araç. Onu ne kadar iyi anlarsanız bir tehditten ziyade bir fırsat olma olasılığı o kadar artar. Üretken yapay zeka düşündüğünüzden daha güçlü. En büyük kısıtlama teknoloji değil, hayal gücünüz. Yani ne yapabilirim ve istem mühendisliği becerilerin, bunu nasıl yaparım? İstem mühendisliği tasarımı çok önemli bir beceridir. Tıpkı tüm yeni becerilerde olduğu gibi başta biraz kötü olacağını kabul et. Ama zamanla kasıtlı pratikle gelişeceksin. En iyi tavsiyem denemeler yapman. Bunu günlük yaşamının bir parçası haline getir. Öğrenme otomatik olarak gerçekleşir. Umarım bu video faydalı olmuştur. Teşekkürler.